Kalan ne istersen bu gece burada. Saat geç oldu zaten.
Yok oğlum. Ben kahvemi içtim mi giderim.
Aşkım nerede kaldın ya? Şimdi bir şey mi oldu diye bakmaya gelecektim sana.
Anneciğim kalsanıza.
Yok kızım yok. Herkes yerinde gerek.
Ben de evdeyim artık zaten.
Başka zaman kızım. Başka zaman.
İyi misin sen? Niye astın yine yüzünü?
Annen yanında diye söylemedim ama... şu halimle bana kahve siparişi veriyorsun ya Fikret. Pes sana yani. İnsan bir gelir mutfağa yardım eder ya.
Annemi yalnız mı bıraksaydım Güzide? Babamın ölümünden beri yalnız kaldı kadın zaten.
Bakalım.
Anne?
Anne! Anne iyi misin anne?
İyiyim oğlum, iyiyim. Birden şekerim oynadı herhalde.
Anneciğim çok korkuttunuz bizi ya.
Yemeklerden olmasın. Hadi hemen hastaneye gidelim.
Yok oğlum. Eve götürsen beni kafi.
Bu halde mi? Anne kalsaydın bu gece burada.
Anneciğim kalın ya.
Yok kızım. İlaçlarım falan hepsi evde. Giderim ben. Bir şey olmaz.
Gel şöyle. Gel.